Herkese selam bozok aşireti, ben Bozok. Bugün sizlerden gelen yorumları okurken şöyle bir şey gördüm. Abi görünmez karakterle troller misin? Eğer yaparsan on k like gelir bence. Ben de dedim ki neden olmasın. Ve bu görmüş olduğunuz Minecraft kedisini satın aldım. Aslan da olabilir, bilmiyorum. Ama bana göre sarı bir kedi. Oğlum bu adam aynı bana benziyor. Acaba beni görürse ne tepki verecek? Adam birebir kopyalamış beni ve benden daha güzel bir avatar yapmış resmen. Evet, şu anda iki tane bozok aşireti üyesi yan yana. Şöyle bir hatıra fotoğrafı çekelim. Selam, oyunda mısın İbrahim? Bana hemen cevap ver. Oğlum böyle bir YouTuber vardı. Yemin et. Vallahi İbrahim bak, herkes gördü, bir tek sen görmedin. Ne yapıyorsun hala? Hırsız mı olacaksın? İbrahim'le sonunda göz göze geldik. Hayır, bana suratını çeviriyor arkadaşlar. İbrahim benim aşiretin lideri. Dostum benim benim buraya bak. İbrahim'e bir tane penthouse alacağım arkadaşlar. Belki ben olduğumu anlar.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun.
Bayağı bir sevindi. Ne yapıyorsun kanka? Şu çocuğu bir omzumuza alalım. Lan real diyor arkadakilerle. Bozok aşiretinin yeri her zaman omuzlarımın üstüdür. Ama sen çok ağırsın. Burada da İbrahim'in evini görüyoruz arkadaşlar. Kapıyı açıp bana bir bardak su ikram edebilir misin İbrahim? Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bir bardak su verebilir misin? İbrahim nereye gidiyorsun? İbrahim evdeyim, seni bekliyorum. Bir bardak su istedim. İbrahim oğlum, İbrahim oğlum gelsene. Kapının önünde de bir tane fakir kız ölmüş arkadaşlar. Bari bu küçük kızı içeriye götüreyim. Sorun olmaz değil mi kanka? Bir bardak su vereyim. Kız ölmüş çünkü.
Oğlun öldü, amca kaçtı. Ben nasıl babayım ya?
Arkadaşlar bu İbrahim değilmiş galiba. Rus mu bu çocuk ne? Oğlum ben seni bozok aşireti üyesi zannettim. Lan sen Türk değil misin?
Va! Dolandırıldım la. Va! Para gitti la.
Benim kıyafetler ne kadar ünlü olmuş arkadaşlar. Rusya'ya kadar gitmiş. Adama baksanıza, bir şeyler söylüyor ama anlamıyorum. Oğlum adama boşu boşuna penthouse verdik ya. Oğlum adamı aşiretten sandım. Penthouse aldım, Rus çıktı. Abi bize de alsan. Abi lütfen. Arkadaşlar iki kişi birden istiyor penthouse. <laughs> Tamam, şimdi görev vakti. Öncelikle kendimize güzel bir ev bulmamız gerekiyor. Evet, bu mahallede iki kişi yaşıyor arkadaşlar. İlk kurbanımız arkamızdaki ev olacak. Bu arada nasıl görünmez olacağım hakkında bir fikrim yok arkadaşlar. Bozok aşiretinden birkaç kişiyle karşılaştım. Onlar bu kediye dönüşünce görünmez oluyorlardı. Boyutumu birazcık daha küçültünce aa evet, yerin altına giriyor. Hani aslında burada ben varım ama yokum. Varım ama yokum. Kız şu anda salonda. Kapıyı açtı, dışarıya çıkıyor. Bu kızın ayakları leş gibi kokuyor. Burada yaşayamam. Kendime başka bir yer bulacağım. Sizler de o sırada alt taraftan videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim bozok aşireti. Arkadaşımızın dediği gibi bu video on bin like gelirse çok ama çok sevinirim. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Ve sizlere bir soru sormak istiyorum. Bunu cevaplamak için on saniyeniz var. Aynı zamanda bu süreçte videoyu da beğenin. Bu videoda hiçbir evden ban yemeyeceğim diyorum. Sizler ne diyorsunuz? Yoruma yazın arkadaşlar. Yiyeceksin ya da yemeyeceksin. Hiçbir evden ban yemeyeceğim diyorum ben. Çünkü görünmez olacağız. Eğer ki bu şekilde yakalanırsak yazıklar olsun. Sizler ne diyorsunuz arkadaşlar? Yoruma yazın. Banlanırsın ya da banlanmazsın. Banlanırsın ya da banlanmazsın. Zaman geçiyor. Tik tak tik tak. Evet, ev sahibi şu anda burada yatıyor arkadaşlar. Tüm evin ışıklarını kapattı bu kız.
Tek istediği ışıksız, rahat, sessiz, sakin bir uyku geçirmek ama ne oluyor? Ev yanmaya başladı. Kaç küçük kız. Bu ev artık lanetlendi. Eğer ki ateşi söndürmeyi başarabilirsen yatağında rahatça uyuyabileceksin. Tamam, sakin ol, artık etrafa sıkmana gerek yok. Başka bir yer yanmıyor. Kız çıldırdı arkadaşlar. Evin içerisinde birisini arıyor. Ama bilmiyor ki ben şu an zaten yanındayım. Tekrardan tüm ışıkları açmaya karar verdi. Bu arada tüm ışıkları tek tek kapatmış üşenmeden. Bu nasıl bir psikopatlık bilmiyorum ama baksanıza arkadaşlar, tüm odaları tek tek tekrardan ışıklarını yakıyor. Aşağı kata indi şimdi, ben de indim onunla beraber. Sırf bir ateş yaktım diye evin tüm ışıkları yanıyor. Vallahi sana bu kadar zahmet vermek istemezdim. Sonunda tekrardan yatağa geçtik. Hadi artık uyku vakti. Ama o da ne? Yatağın üzerinde bir at var.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya.
Reklamlar. Evet arkadaşlar, aşiretimizin ilk sponsoru item satış nokta com oldu. Onlar sayesinde artık her videoda sizlere Robux verebileceğim. Yani videonun ortasında bir yerde böyle bam diye Robux Key çıkacak. Şu anda patlıcan gibi ortaya koydum. Ama videoya böyle beş dakika bile geç girdiyseniz boşuna denemeyin, çoktan hüpletmişlerdir. Hızlı olan kazanıyor arkadaşlar. Yani bildirim gelir gelmez videoya tıklamayı unutmayın. Bugünden itibaren paylaştığım tüm videolarda Robux Key'ler olacak. Bu yüzden item satış nokta com'a çok teşekkür ederiz. Bozok aşireti gitgide güçleniyor. Bakarsınız ileride yemek sepetinden sponsorluk gelir, hep beraber oturur yemek yeriz. Kısaca Robux alacaksanız bu siteden alın arkadaşlar. Açıklama kısmına linki bırakıyorum. Hızlı ve güvenilir bozok güvencesiyle, merak etmeyin, ananızın babanızın kartını çalmazlar. Şimdi tekrardan videoya dönüyoruz. İyi seyirler. Galiba o at burada uyumak istiyor. Ne yapacaksın? Atın üzerine binmeye çalışıyor. Hayır, binemezsin o ata. Aa, ben bana taşıma isteği attı. Banlayabilirdi beni evden. Olamaz. At yatağa sıçtı. Arkadaşlar bu kız çok masum ya. Şimdi polis olmaya karar verdi. Büyük ihtimal iki yaşında falan olsa gerek. O zaman korkunç bozoğa dönüşme vakti. Arkana bak küçük kız. Seni yememek için kendimiz korkudan evi sildi. Özür dilerim, sen iyi birisin. Oyundan da çıktı. Kendimi çok kötü hissediyorum. Bu arada aşırı korkunç bir avatar arkadaşlar bu ya. Tamam, Türkler korkmuyor, cesaretli de yabancılar çok fena korkuyor. Tekrardan görünmez olma vakti. Burada da çok güzel tatlı bir çift var. Yeni evlerine taşınmışlar ve ben de şimdi içeriye girdim. Hatta kadın yeni hamile. Peki bu evde onları ne bekliyor? Öncelikle hayırlı olsun. Çocuğun ismini sakın ama sakın bozok koymayın. Çünkü benim gibi manyağa dönüşebilir. Baksanıza şunlara, ne kadar mutlular. Ama aa aa aa. Dostum, birisinin beni arkadaş eklemesi lazım. Arkadaş eklemen lazım beni. Bu iş burada bitmedi çünkü. Şu anda millete yalvarıyorum beni arkadaş eklesin diye. Çünkü o evi onlara zindan edeceğim. Boşluğuma geldi, o yüzden yakalandım. Ha? Ne diyorsun kanka? Kamu orang apa ne demek ya? Nereye düştüm ben? Burası hangi ülke? Arkadaş ekle arkadaş. Kardeş. Brother. Galiba ben de arkadaş olmak istemiyor.
Aa arkadaşlar tamam, bir sürü kişi beni arkadaş ekledi. Ee, şimdi çok fazla arkadaşım oldu. Baksanıza şunlara, dört de kız. Bibi beni öldürecek. Evet, şimdi intikam vakti. Fakat onların başı zaten belada. Yanlarında görmüş olduğunuz gibi görünmez bir çocuk var yerin altında. Brookhaven'da bayağı popüler oldu bu kedi anlaşılan. Dostum dur, dostum dur. Baksanıza arkadaşlar, bu da benim gibi kedi almış. Bu evde kaç kişi yaşıyor? Bir saniye. Yeni bir tane gelinimiz var ve bir sürü çocuk doğurmuş arkadaşlar. Ve gayet de mutlu mesut yaşıyorlar. Ta ki biz gelene kadar. Baksanıza kaç tane beşik var bu evde. Bir tanesi de benim olsun. Evi dağıtacağım ve suçlu çocuklara atacağım. Şimdi öncelikle buraya bir tane makinalı silah koyalım. Ve deli gibi ateş etmeye başlayalım. Evet, bu odada artık huzur yok. Bu evde huzur yok. Çocuklardan bir tanesini banladı arkadaşlar. Bir banlanma sesi geldi. Tekrardan ateş etmeye başladım. Diğer çocuklardan birini banlar mı acaba? Evet. Anne çocuğu dışarıda bıraktı ve kapıyı kilitledi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Banlanan kişi elindeki bıçakla o kız oldu. İçeriye giremiyor o kız. Bakın kapıda ağlıyor şu anda.
Bu benim hayatım, tutamadım, ellerimden kaydı.
Tamam, biz tekrardan işimize dönelim. Bunu buradan kaldırıyorum arkadaşlar. Kadın bir rahat etsin birazcık. Yeni evlenmiş sonuçta. Şimdi burada sadece bu çocuk var. Yani kadın tekrardan geldiğinde ne olursa olsun bu çocuktan şüphelenecek. Ve içeriye girdiğinde taramaya başlayacağım. Sanki paşam uzanmış annesini tarıyormuş gibi gözüküyor. Bakın yerinden fırladı. Anneye bak sen, makinenin başına geçti, kendisi tarıyor. Tamam, bunu da kaldıracağım. Peki evin içerisini araba motoruyla doldursak arkadaş. Evet, bu çok kötüymüş ya. Yatağın üzerine bebek tuvaletleri koyacağım. Çocuğun koyabileceği şeyler bunlar arkadaşlar. Hayır, senin için değil. Evet, çocuk için. Hadi artık pes et. Bu ev lanetli. Evin her yerini atlarla dolduracağım arkadaşlar. Anne geldiği zaman evin içerisinde bir sürü at görecek. Ve hepsini bu küçük kız yaptı zannedecek, onu banlayacak. Yani planım bu şekilde. Tabii ne olur bilmiyorum. Bu da bombayla beni yakalamaya çalışıyor. Evet, annesi geldi şu anda. Üzerine bir de bomba patlatırsa bu atların üzerine kesinlikle ban yer. Evet evet, banla annesi. Çok sinirlendin, çok sinirlendin. Hadi banla bu çocuğu. Evin içerisini atla doldurmuş. Hem de bunlar midilli bile değil. Pis pis atlar. Arkadaşlar galiba kızı banlayacak. Hadi banla şu küçük kızı. Sen de mi bomba patlatacaksın? Bombayla beni öldürmeye çalışıyorlar. Allah'tan görünmezim arkadaşlar. Yoksa çoktan bombayı kafamda patlatmışlardı. Evet, evi silmek zorunda kaldı. Hadi yeni evimizi oluştur da içerisine girelim. Ama o zamana kadar karşı komşuya gideceğim ben. Hemen geleceğim, merak etmeyin. Selamın aleyküm. Arkadaşlar tam da önlerine düştüm. Bu küçük kızı banlamıştı. O da gitmiş bunun kızı olmuş. Bu evin içerisini direkt inşaat ustası tuvaletleriyle dolduracağım. Bu tuvaletler en iyi tuvaletler. Burada sıçmanın keyfi bir başka olur. Yemeğinizi yedikten sonra tuvalete girebilirsiniz. Hadi prenses utanma. Amele tuvaletine gir. Evet, mis gibi kokuyor. Görmüş olduğunuz gibi küçük kızı banladı arkadaşlar. Karşı evden de banlatmıştık o küçük kızı. Bu evden de ban yedi. Şimdi eşyaları silelim. Sanki hani o banlamış da gitmiş gibi olsun eşyalar. Kapıyı açtığı zaman ben de çıkacağım. Hop, hemen arkasından çıkayım şöyle. Yani ben böyle insanların günahını alıyorum ya arkadaşlar. Sırf Roblox oynuyorum, video çekiyorum diye cehenneme gidersem harbiden üzülürüm. Günah ne? Roblox'ta insanları banlatmak.
Galiba birisi birisinden intikam aldı. Bak sen beyaz gelinlik giydin diye o da gitmiş pembesini giymiş. Dövüşün, dövüşün, dövüşün. Arkadaşlar gelinlikli kızı sırtıma aldım ve evin içerisine götüreceğim. O kıza nispet yapalım birazcık. Sen bizi banladın ama biz evin içerisine girebiliyoruz. Pembeli. He? Sana diyoruz, arkana bak. Sen burada nasıl durabiliyorsun? Seni banlamamış mıydı? Bu arada aşırı kanser bir şey bu arkadaşlar. Yani evin içerisindeyim ama hiçbir şekilde gözükmüyorum. Ve evi silip tekrardan yaratmak zorunda kalıyor. İkisi de beyaz gelinlik giymiş bu arada. Oyundan direkt kalkması gerekiyor bu karakterin. Yapma yapma diyor sanki. Bu da ağlamaya başladı. Tamam tamam, daha fazla seni rahatsız etmeyeceğim. Arkadaşlar bu sunucudaki herkes prenses mi olmak istiyor? Satika Siegebaga. Bunlar Japon herhalde. Evet, burada da küçük bir kız yaşıyormuş. Annesi var mı peki bunun? Evet, annesi de var. Peki bu küçük kız bu görmüş olduğunuz tatlı huzurlu evde bir anda silah çıkartıp taramaya başlasa annesi ona ne yapar? Daha demin ben basmadım bu arada, başkası bastı. Ama şu andan itibaren sürekli basmaya devam edeceğim arkadaşlar. Annesi onu banlayana kadar. Bakalım ne kadar dayanabilecek annesi bu gürültüye. Şu anda ondan şüpheleniyor. Gözlerin içine bakıyor. Sen mi yapıyorsun? Yapma der gibi. Tamam, birazcık sinirlendirdik. Bunu bence kaldıralım arkadaşlar buradan. Birazdan başka şeyler yapacağız çünkü. Şu anda anne ve kız arasında ufak bir sessizlik var farkındaysanız.
Sen ne yapıyorsun bu saatte böyle ses çıkartıyorsun, Allah belanı vermesin.
Kızım lütfen bu saatte ses çıkarma. Uyumaya çalışıyorum. Tamam anne. Anne ama ben yapmadım ki. Böyle hayal ediyorum arkadaşlar. Rusça bilmiyorum maalesef. Evet, anne yatağa girdi görmüş olduğunuz gibi. Şimdi tekrardan arkadaşlar o silahı kuracağım buraya doğru ve anneyi taramaya başlayacağım. Sanki bu çocuk tarıyormuş gibi. Ve yatağından kalkacak bu sefer çok sinirli bir şekilde. Büyük ihtimal çocuğunu banlayacak diye düşünüyorum. Ne olur bilmiyorum. Evet, geliyor geliyor. Bakalım bu sefer ne diyecek. Aa, beni yakaladı. Bu arada ben geceleri o kadar ses çıkarsam var ya. Annemin meşhur bir sözü vardır arkadaşlar. Bu saatte bu kadar bağırırsan baban da seni bağırttırır. O yüzden videoları hep sabah çekiyorum. Akşam çekmeme çok izin vermiyorlar. Evet selam, ne kadar tatlısınız. İki tane arkadaş yeni bir ev yaratmışlar ve hayallerini yaşayacaklar. Ve kapıya küçük bir kız geldi. Sizin ailenize yakışacak birisi. Gelin bu kızı içeriye alın. Hatta arkadaşlar ben direktmen buraya bir tane silah koyayım ve taramaya başlayayım. Sanki o kız tarıyormuş gibi. Eve de yeni geldi ya. Bak nasıl kaçıyor. Ben yapmadım ben yapmadım demek için. Evet, burada bir tane daha kedi var. Şu anda iki tane kedi evin içerisindeyiz. Dostum selam ver bana, ben buradayım. Sen neredesin? Bak beni gördü ama tıklayamadı. Buradayım. Diğer kedi nerede arkadaşlar? Evin içerisinde yemin ediyorum bir kedi daha var. Göremiyorum ama. Etrafta bir yerde. Neredesin dostum? Buradayım. Aa, onu banladılar bak dışarıda. Salaksın. Aa, o değil, kendi arkadaşını banlamış. Kedi burada arkadaşlar. Burada. Ben de buradayım dostum. Bizler kedi kardeşleriz. Ya bize süt verirsin ya da bu evi mahvederiz. Dam dam riram dam dam da dam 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 riram dam dam da dam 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 riram dam da da dam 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 riram. Evi silecek şimdi, izleyin. Dam dam. Hatta ben evden çıkıyorum direkt. üç, iki, bir. Hayır, evi terk etmeyi seçti.
Merhaba, merhaba. Şöyle zile basıyorum arkadaşlar. Kapıda zaten küçük bir kız var. O içeriye girerken ben de girerim onunla beraber. Natasya yani yat aşağı burada yaşıyormuş. Gel gel korkma. Kapıyı aç Natasya. Tamam ben içeriye girerim o zaman. Evde kimse yok mu? Aa ne kadar güzel seksek var burada arkadaşlar. Yukarı katta birisi olabilir. Kamar Suami Istri. Anlamadım hiçbir şey. Ama evde galiba kimse yok arkadaşlar. Evet burası da boş. Kamar Anak. Peki şurada bir tane daha oda vardı. Burası hayır, burada da kimse yok. Tuvalete sıçmıyorsun da hayır. Peki neredesin Natasha? Kızın arabası da burada ya. Nerede olabilir ki? Neyse arabasını bari uçurumdan aşağı atayım. Şimdi koy elini vicdanına. Arkadaşlar yemin ediyorum kendimi hileci gibi hissediyorum. O kadar güçlü bir şey ki bu karakter. Hiç kimse sizi yakalayıp da banlayamıyor. Aa Mihrimah Sultan buradaymış. Peki Pargalı da orada mı? Sultan Süleyman kapıyı aç hemen bana. Ben geldim. Mihrimah Sultan. Sinirli Sultan. Birader hiç utanmıyorsun değil mi böyle durmaya? Bu nasıl bir duruş ya? Erkek adam böyle mi durur oğlum? Erkek adam böyle mi durur oğlum? Şöyle omuzlarını salacaksın benim gibi. Hey Tulan var mı bana yan bakan? Bak kız benden etkilendi. Etkilendi mi benden? Gel gördün mü dostum? Ama galiba böyle durmaktan bel fıtığı oldum. Ah şöyle birazcık rahatlayayım. Dur şu belimi çıtlatayım bir iyice. Olamaz galiba böyle kaldım. Nasıl düzelecek bu belim? Bu kız da bana aşık oldu arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane kız bana aşık oldu da Bibi öldürür beni ya. Lütfen bırakın peşimi. Biliyorum yakışıklıyım ama ama beni de atla kovalamayın yani. Sen ve sen dövüşün. Kazan ve beni al dedim arkadaşlar. Hadi bakayım ilk vuran kazanır. Oğlum bunlar bot gibi beni takip ediyor. Peki nereye gitsem gelecekler mi? Bir saniye bunlara güzel bir ders vereceğim. Atlayın arabaya ikiniz de. Dam dam riram dam dam da dam dam. Hemen arkadaşlar şuraya en sevdiğim evi yaratacağım. Üzerime para atıyor. Babalardan para gelir babalardan. Arkadaşlar yürürken sıkıntı yok ama durunca böyle aa yemin ediyorum belim ağrıyor ya da bokum geldi bilmiyorum. Hanımefendiler özür dilerim. Şuraya bir tane havuz açalım arkadaşlar. Yüzüyormuş gibi yapalım hep beraber. Evet evet mutluyuz, yüzüyoruz. Herkes bu derinliğe gelebilir mi? Herkes buraya gelsin. Herkes buraya gelsin. Yanıma gelin. Yanıma gelin. Yanıma gelin. Yanıma gelin. Yanıma gelin. Tamam. Bir tanesi içeride kaldı, biri burada. Bak dışarıya çıkmaya çalışıyor. Merdiven attı. Arkadaşlar kızın kurtulmasını istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenin. Sen beğenene kadar kız öldü. Bunun günahı senin boynuna. Ve şunu fark ettim. Normalde ev yarattığınızda burada resminiz gözükür. Fakat arkadaşlar biz görünmez olduğumuz için resmimiz gözükmüyor. Böylelikle bir videonun sonuna geldik. Bozok aşireti bu dakikaya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Eğer ki daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanala abone olarak sizler de aramıza katılabilirsiniz. Seni de aramızda görmeyi çok isteriz. O yüzden abone ol ve sen de aramıza katıl. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Bay bay.